Akşam. Akşam olmuş. Bir hüzün sardı tüm benliğimi. Duvarlar üzerime gelmeye başladı sanki. Sensiz bir geceydi başlayan. Dayanılmaz acılar içindeyim yine. Ayrılık denen acıyı içiyorum yudum yudum. İçtikçe nefesim kesiliyordu. Sevdiğim şarkılardan birini dinliyorum. Ayrılmasın ellerimiz, yaşla dolmasın gözlerimiz. Ömür boyu sürsün sevgimiz, bebeğim benim diye başlayan şarkı. Gözlerimi kapatıyorum. Karanlıklar içinde bir yol arıyorum. Bir ışık parlıyor uzakta. Beni çağırıyordu. Dünyanın bütün güzelliklerini, bütün iyiliklerini sunuyordu bana. Elimi uzattıkça uzaklaşıyor, haykırdıkça kayboluyordu. Neydi kusurum? Neden benden kaçıyordu? Oysa ona yakın olmak, onunla her şeyi paylaşmak istiyordum. Biliyorum, onun düşüncesi de aynıydı. Zamana bırakmıştık her şeyi. Bir gün gelecek olan zamana. Gözlerimi açtım, irkildim. Belki de sabah olmuştur diye saate baktım. Henüz gece yarısı. Kızmak istiyorum ama hakkım yok. Çünkü bunu ben istedim. Ayrılığın acı çekmek olduğunu bildiğim halde. Ve işte o an seni seven, senden ayrı yaşamaya beni mahkum eden o başımı duvarlara vurdum. Vurdukça haykırdım, vurdukça haykırdım. Seni seviyorum, seni seviyorum diye.